Televizyondaki utanmaz dizilere bak. En mütedeyyin televizyonların sahipleri sizi Allah'ın azabından kim kurtaracak? Açın beni dinlemeyin. Nur suresi 19. ayeti okuyun. Ne diyor Allah? Hem de o Hazreti Ayşe'ye iftirayı yayanlar hakkında indi. Düşünebiliyor musun? Bu diziler olsaydı hangi ayet inerdi? Bir utanmaz dizi var, ismini vermeyeyim. Bir evli kadın bunu bize anlatıyor, aktarıyor okuyucu. Bir evli kadın mazlum rolünde hastane odasında bir eski kocasıyla öpüşüyor. Yeni kocası gelince o saklanıyor, yeni kocasıyla öpüşüyor. Ya biz namus için can verdik ya. Ne yapmak istiyorsunuz? Siz ne yapmak istiyorsunuz? Kimin ajanısınız? Kimin tuzağı bu ülkede kuyusunu kazıyorsunuz? Bir millet namusu için ölür. Vatan niçindir? Namus korumak için. Dini için ölür. Bu diziler rüyada görülmezdi kardeşim. Tek bir saçı vermemek için şehit olduk. Maraş'ı kahraman yapan örtü değil midir? Allah ne diyor? Bak bunlar müminler hakkında, o iftiraları yayanlar hakkında inmiş. Açın okuyun ya. İman edenler arasında fuhşiyatın, ahlaksızın yayılmasını sevenler ve isteyenler için dünyada ve ahirette yakıcı bir azap vardır. Dünyada diyor Bülent Bey, dünyada da azap var mı? Yuva yıkmak azap değil mi?
Aileler parçalanıyor.
Aileler parçalanmak azap değil mi?
Nesiller mahvoluyor.
Bir babanın mahkeme kararıyla evine 100 metre yaklaşmaması, kadının dayak yemesi, bunlar azap değil mi ya? Bunlar azap değil mi?
Komşusundan peydahladığı çocuğu elhamdülillah senden değil diyor canlı yayında.
Bütün bunlar, tabii bunlar bilerek planlı şekilde.
Maalesef.
Planlı şekilde. Bir server programı var. Yahudi yasak etmiş İsrail'de server programını. Kıskançlığı ortadan kaldırıyor, arkadan vurmayı teşvik ediyor. Ben izlemiyorum. Ama bu ülkede reyting yapıyor. Bu beyler hala iktidarın davulunu çalarak o kuyusunu kazmaya çalışıyor. Bir profesör bayan var, inşallah televizyona çıkarırsınız. Baş açık kız kardeşim. Server programını yasaklayın Allah aşkına.
Banu Hanım.
Adayı kerhane yaptılar, kerhane. Birçok Avrupa devleti bu programları yasaklamış. Kuyumuz kazılıyor kardeşim.
Biri
Silahlı işgal bu ülkede yapamayanlar kültür işgalini devam ettiriyorlar. Onun için her yerde idam da olsam söyleyeceğim. Vallahi söyleyeceğim. Billahi söyleyeceğim. Saçım adetince başım olsa hepsini koparsalar İslam'ı hakikatleri söyleyeceğiz. Çünkü biz susarsak kötülük artar diyor alim. Biz sustukça kötülük devam eder. Biz sustukça kötülük bizi helak eder. Ne güzel söz söylemiş.